Selam. Bu video, hangi gitarlar için? Tab, dünyadaki tüm gitaristlerin kullandığı, notaların çok basite indirgenmiş haldir. 6 çizgiden oluşur ve her çizgi bir teli temsil eder. Çizgilerin üzerindeki rakamlar ise perde numaralarıdır. Klasik gitar ise parmakla, akustik ya da elektro gitar ise pena ile çalınır. İlk egzersiz, boş tellerde dörtleme. Daha hızlı çalalım. İlk şarkımızı çalıyoruz.
Şimdi orijinal hızında çalalım. İkinci şarkı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.